Oluyoruz filan.
Sürprizimizi açıklayalım mı?
Yani evet, açıklayalım vallahi.
Bizim de nikah memurumuz burada. <laughs> Biz de
Tamam, okey.
Şimdi
reyting için sizi
Ben zaten
hazırsanız.
evlendireceğiz.
evlenme teklif etmeye burada
Hadi canım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
yapmak için geldim. Zaten buraya geldim.
Ha, tamam, bize böyle güzelliklerle gel.
Sürprizimiz o.
Şimdi birbirini seviyor musun kocanı?
Evlenme teklifi yapacağım.
Tabii ki seviyorum.
Seviyor musun karını?
Allah son nefesime kadar onun yanında yaşlanmayı ve ölmeyi nasip etsin.
Ben de seviyorum.
O zaman şimdi hadi bak, bir diz çök.
Allah için.
Bir diz çök.
Hayat.
Herkes bir görsün.
Bu programda gel konuşalım da ne kuru kurusu.
Hayır, kuru kuru mu anlamadım. Yüzük nerede? Çiçek yok, hiçbir şey yok.
Yüzüğü de söyledik hayatım. Yüzükle geliyor, çiçekle geliyor.
Ha, öyle mi? İyi hadi.
Niye sürprizin tadını
Nerede yüzüğümüz nerede?
O zaman
Var mı gerçekten?
kaçıralım?
diz çöksün o zaman, değil mi?
Şimdi şöyle.
Evet, şurada.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Ahmet sonra da çıkacaksın başka programda diyeceksin ki reyting için beni
Hayır, yok yok.
Evlendirttirdiler.
evlenme
Ben hayatım.
Der misin öyle bir şey?
teklif ettirdiler.
Ah, çıkıyor.
Yüzük de var gerçekten.
Yüzükle var ama yüzüğü biliyorsun söz verdik, yemin ettik.
Nereden?
Çok önemli bir yerde takacağız.
1 milyon şeyden mi aldın? Marketten mi aldın? Nereden aldın?
Ben sana bütün TV8 ailesinin karşısında evlenme teklif ediyorum. Gel yeniden evlenelim. Gel yuvamızı, çatımızı yeniden yapalım. Günaha girmeyelim.
Ay bak şimdi ağlayacağım.
Diz çök, diz, diz,
Diz
Diyecekler ki reyting
diz.
çöküyorum, gel.
için mi ağlıyor?
Bak. Heh.
Aa.
Gel benimle.
Ay şarkı da tam.
Ay.
Vallahi bu da buraya ilk olsun.
Bravo.
Gel.
Gerçekten mi?
Aman be.
Aa.
Evlenelim.
Evlenelim.
Ne yapalım, şu an resmi olarak boşanmışız.
Ay.
Yani.
Ay.
Ay
Aa bak şimdi.
Cevap ver.
inanamıyorum.
Cevap ver
Aa.
Söylesene
Dora.
Ay zaten 300 gün evlenemeyeceğiz ki, öyle bir kural varmış yani.
hayatım benim.
Böyle de bir şey var. Neyse 300 gün sonra evleniriz.
Ay şu
Evet
Gel tamam.
Bir
tamam hadi.
an zaten
Yok yok.
evet deyin, sarılın birbirinize ne olur hadi.
Gel.
Hadi.
Tamam, bu da buraya ilk olsun.
Tamam,
ya kıyamam.
Biz yeni bir düğünü...
bir daha beni her dakika tehdit edersen boşarım diye ona göre.
Ben etmiyorum hayatım. Boşayan ben değilim.
Tamam hadi.
Senin bu etkenleri.
Şu an Kore'de zaten hapisteydiniz.
Evet.
Boşanmak yasak biliyorsun.
Boşandığınız için.
Ya gerçekten.
Evet.
Tabii.